Feyzo abi iyi akşamlar, bereket olsun.
Başım üstüne ağam. Çocukları öpeyim, yenge öpeyim. İyi akşamlar kardeşim. Şu adamı içeri almayın. Size diyeyim. Haydi ağam, servisi kapadık.
Hırsızlık masasından geliyorum, tutuklusun.
Ya sen neredesin sen? Neredesin sen ya? Ne hayırsız adamsın müdürüm ya. Vallahi hayırsız sen.
Yo Feyzo, hayırsız değilim. Bilirsen bizim işler güçleri. <laughs>
<laughs> Nasıl geliş ya bizimizin?
Yo izin değil. Tayinim çıktı.
Oo, ya masayı doladın. Rakı getirin, kebap atın oraya. Geç müdürüm, geç, geç, geç. Ya bu yedi masa kardeşim indirdik. Daha ne indireceğim ya? Ver haydi. Nerede kalırsan?
Sirkeci'de bir otelde kalıyorum. Şimdilik yani sonra eve geçeceğiz.
Eşyanı toplayacaksan bizim eve geleceksin.
Yok.
Yok deme, yok deme.
Vallahi.
Bak yüzüğe bakmam, bak elimde nimet ha.
Ya Feyzo yemin etme, gelmem.
Nasıl gelmem ya?
Ya ben kimseyi rahatsız etmek istemem, boş.
Ya nasıl kimseye ya? Sen bana kimse değilsen.
Feyzo evde yenge var, çocuklar var. Yani bizim saat kaçta girdiğimiz, kaçta gittiğimiz belli değil. Yani ben rahat edemem, onu diyorum yani.
Vallahi sen bilirsen. Eğer istiyorsan yerin hazır. Yengen çocuklar emrindedir, ellerinden öperler. Boncuk kız nasıl? Boncuk kız gelinlik oldu mu?
İyidir ya, ellerinden öper. Altı yaşına girdi. Seneye ilkokula başlayacak inşallah.
Duyduk. Ayrılmışsan. <clears throat>
Öyle oldu Feyzo ya. Sabah ezanı eve gelirsen, ondan sonra haydi güneş doğarken cinayete gidiyorsan. İsyan etti yani kız. Ayrıldık işte.
Etmeyecektin Tahir. Yani aile eşitir, karışılmaz ama. Nerede yenge şimdi, burada mı?
Burada çocuğu aldı, anasının yanına geldi. Yarın kısmetse göreceğim kızımı.
Kızım derken ne için yani, değil mi? De haydi, de haydi, haydi, haydi.
Yok ben almayayım. Yeter Feyzo.
Vallahi sen bilirsin.
Sağ ol.
Diyorum ki Neslihan'ın bir kabahati yok aslında. Yani kız çok iyi davrandı bana. Feyzo insan gibi davrandı ya.
Vallahi kadın seni sevmezse...
Öyle. Şimdi ben diyorum ki yani ya biz kabahat biz de bu insanları tertemiz bir kız bu Neslihan. Alıyorsun bir yerden alıyorsun bir hayatın içerisine sokuyorsun. Cinayetlerin içerisine sokuyorsun. Ya kızım doğacak, dünyaya gelecek. Karımın yanında olamıyorum Feyzo. Cinayetlere gidiyorum, karımın yanında olamıyorum. İçtik döküldük ya. Başını ağrıtmadık değil mi?
Ya bırak Allah'ı seversen ya, ya bırak Allah'ı seversen.
Sağ ol.